Deryamutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün size sabah kahvaltısı için pratik, lezzetli ve minik mi minik bir pizza tarifim var. Karıştırma kabına yarım su bardağı süt, çeyrek su bardağı sıvı yağ, çeyrek su bardağı su, 1 adet yumurta akı, yarım paket yaş maya ve yarım yemek kaşığı şekeri ilave edelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Yoğurma kabına eklemiş olduğumuz 2,5 su bardağı unun ortasını açalım. İçine mayalı karışım ilave edelim. 1 çay kaşığı tuz serpiştirelim ve 5-10 dakika yoğuralım. Yoğurma işlemi bittikten sonra üzerini streçleyelim ve yarım saat mayalanmaya bırakalım. Dilerseniz bir gece önceden yoğurup sabah da hazırlayıp pişirebilirsiniz. Mayalanan hamurumuzu un serptiğimiz tezgaha alalım ve havasını alarak birkaç dakika yoğuralım. Ardından 15 parçaya bölelim ve yumak yapıp kenara koyalım. Hazırladığımız ilk yumağı alalım ve parmağımızla bastırarak minik pizza olacak şekilde ortasını açalım. Orta kısmının pişerken kabarmaması için çatal ile delikler açalım. Ardından yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizelim. Diğer hamurlarımızı da bu şekilde yaptıktan sonra kenar kısımlarına yumurta sarısı sürelim.
İç harcı için hazırlamış olduğumuz kaşar rendesinden bol şekilde koyalım. Üzerine de birkaç tane dilimlenmiş sucuk dizelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20 dakika pişirelim. Bol malzemeli mini mini pizzalarımız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.